AK Parti Muğla Milletvekili Kadem Mete, Milas ziyaretinde Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Kadem Mete, özellikle on beş Şubat'ta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Milas'ta gerçekleştireceği mitinge işaret ederek eleştirilerini dile getirdi. Kadem Mete, on beş Şubat'ta Sayın Özgür Özel'in Milas mitingine de dikkat çekiyorum. Buraya gelerek anlatacak bir şeyleri yok. Akbelen'i, zeytinlikleri yok ediyorsunuz diyorlar. Menteşe Mahallesi'nde kendi teşkilatlarının kestikleri, asla taşınmaz dedikleri zeytinleri kendileri yok etmediler mi ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Akbelen ve zeytinlikler üzerinden hükümeti eleştirdiğini belirten Kadem Mete, Sayın Özgür Özel'e mecliste sormaz mıyım? Akbelen'de zeytinlerin, ormanların peşindesin de kendi teşkilatının zeytin ağaçlarını kesmesini, taşımasını nasıl açıklayacaksın sözleriyle tepki gösterdi. Kadem Mete'nin açıklamaları Milas'ta siyasi gündemi hareketlendirirken gözler Cumhuriyet Halk Partisi cephesinden gelecek yanıta çevrildi.
Şimdi hani arada bir acaba bunlar bu ilçeleri, bu illeri yapabilirler mi diye düşünerek bunlara yerel yönetimleri bir veriyorlar. İstanbul trafikten, Ankara susuzluktan, İzmir pislikten kıvranıyor, ulaşamıyor. Şimdi bu sorunları kim çözecek? Bu sorunları yıllardan beri iktidardalar, yani yerel yönetimde iktidardalar, çözemiyorlar, çözemeyecekler. Çünkü yani onların heykel yapmayla alakalı bir hedefleri var. Bir pazar günü buraya gelecekler. Buyursun gelsinler. Neyi anlatacaklar? Akbelen, işte yok efendim e, zeytinlikleri yok ediyorsunuz, şunu bunu yapıyorsunuz. Ama benim duyduğum bir şey var. Burada yakın zamanda yine bir zeytinlikte ağaçlar kesildi. Hani asla taşımakla olmaz diye itiraz ettikleri zeytinleri efendim Menteş'te kim yaptı?
Menteş, Menteş'te, Menteş'te keser. Menteş.
Kendi teşkilatları yapmadılar mı? Şimdi ben onun e, videosunu ele geçirip, fotoğraflarını ele geçirip Sayın Özgür Özel'e mecliste sormaz mıyım? Yani sen orada Akbelen'deki zeytinlerin, ormanların peşindesin de kendi teşkilatının kestiği zeytin ağaçlarını hani taşınmaz dedikleri halde kendi ilçe teşkilatının taşıttığı zeytinleri nasıl açıklayacaksın? Yani bir tarafa hani bu insanların, bu milletin zekasıyla siz alay mı ediyorsunuz?